Alo?
Alo Kazım, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama sakin ol. Panik yapacak bir şey yok, tamam mı?
Ne oluyor?
Annen biraz fenalaştı.
Ne? Nasıl? Nerede?
Bizim şifa merkezinde, Balat'tayız şu an.
Nasıl ya? Kendini mi ver, konuşacağım onunla.
Yok, şu an konuşabilecek durumda değil.
Geliyorum ben. Ambulans çağırdınız mı? Ambulans yolluyorum hemen.
Ambulansı istemedi. Seni görmek istiyor.
Geliyorum, geliyorum. Raporlar geldi. Sonra, sonra.
Tamam, sakin olun şimdi. Sakin olun. Tamam, sakin olun. Bırakın başınızı. Derin nefes alın. Derin nefes alın. Başka bir şey düşünmeye çalışın. Nefes alın verin, nefes alın verin. Sakin olun.
Düzgün mü?
Düzgün.
Saçım.
Ah, dikkat.
Bunu ilk seninle paylaşacağım. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Berrin Hanım, yormayın kendinizi.
Ahmet'le birlikte olduğunuzu bilsem gözüm hiç arkada kalmazdı biliyor musun Macide?
Macide. Anne. Neyin var?
İyiyim, iyiyim, merak etme. Çok şükür ki Macide yanımdaydı.
Ne oldu peki? Kalbimi vurdu yine.
O zaman da kalp vurmamıştı ki. Doktorlar artık sona geldin diyor.
Ne sonu anne, ne doktoru, neden bahsediyorsun sen?
3 ay önce çıktı. Babanın yıl dönümüydü, hatırladın değil mi? Hani ben gelmedim diye çok kızmıştın bana. Hatırladın mı? Buraya gelmeden önce hastaneye uğradım. İşte tedavimi, ilaçlarımı alayım diye ama doktor pek gerek yok artık dedi. Yani kibarca
Anne.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Ha, Macide. Macide. Bunlar aramızda değil mi?
Tabii tabii, merak etmeyin.
Bak bu olay üçümüzü birbirimize bağladı. İhtiyacı olduğunda Kazım'a da yardım et, olur mu? Lütfen. Şifa sen de benim güzel kızım. Ah. Kıyamam sana. Aynı çocukluğundaki üzüldüğün zamanki surat. <laughs> Canım benim.
Anne. Ne bu? Yine bir şey vardı. Şaka yapıyorsun değil mi? Ya da bir şeyi yönlendiriyorsun. Ne bu?
Keşke. Keşke. Babanınkinin aynı.
Anne.
Anne, anne, anne.
Saçmalama. Gel buraya, gel buraya, gel buraya canım. Canım. Tamam, tamam bir tanem, tamam. Lütfen güçlü ol. Lütfen.
Hayır, değil.
Tamam. Senden bir söz istiyorum.
Anne, seni bir yere götüreceğim. Orada bütün, bütün kontrollerin tekrar yapılacak. Lütfen.
Oğlum, söyledim sana. Yapılacak hiçbir şey yok artık.
Var. Hayır.
Tamam.
Bak babam zamanı güçsüzdüm ama artık değilim. Böyle olmayacak anne.
Tamam.
Kalk, kalk gidiyoruz ne olursun.
Tamam, bir dakika. Bir şey istiyorum. Senden istediğim bir tek şey var. Önce bana bir söz ver. Bundan hiç kimseye söz etmeyeceksin. Anlaştık mı?
Neden, niye?
Çünkü benim birazcık zamana ihtiyacım var. Dinle beni. Seninle el ele vereceğiz ve bu aileyi toparlayacağız. Çok fazla hırpaladık birbirimizi yavrum. Çok, çok, çok fazla öfke biriktirdik. Tamam, benim de suçum var belki bunda. Çok fazla hırs yaptım. Çok fazla hepinizin üstüne geldim biliyorum. Seninle beraber bütün sorunlarımızı çözeceğiz. Ondan sonra sana söz veriyorum. Bütün aileyi toplayıp kendim söyleyeceğim. Oldu mu?
Oldu tamam.
Şimdi birkaç şey isteyeceğim senden. Of. <laughs> Of Tanrım. Of, insan ölüme yaklaşınca ne kadar çok şey istiyor, ne kadar çok şey halletmek istiyor.
Anne.
Ah, geride bıraktıkları için her şeyin çok iyi olmasını istiyor. Sanki böyle bir şey mümkünmüş gibi. Ama işte öyle. Ben Cihangir'le Ahmet'in bu kadar zayıf olmasına dayanamıyorum. Onların yeniden güçlenmesini, birbirlerini çok sevmelerini istiyorum. Sen abisisin onların, tamam mı?
Tamam.
Ve bir de en çok aklım Ahmet'e takılıyor. Ben istiyorum ki seninle el ele verelim. Macide'yi Ahmet'e alalım oldu mu? Sen
Anne.
Ahmet'le Macide'yi evlendirelim, olur mu? Ben çok istiyorum. Ahmet'in bir hayatı olsun istiyorum, bir yuvası olsun istiyorum yavrum. Lütfen.
Anne. Bunları konuşuruz sonra, kızın isteği var mı yok mu bilmiyoruz anne. Şimdi konumuz sensin. Macide değil, Ahmet değil, Cihangir değil. Bunların hepsini hallederiz. Anlaştık mı?
Ahmet sadece çok sevilmek istiyor. Eğer biri onu gerçekten çok severse Ahmet onu asla bırakmaz.
Macide çok tatlı bir kız. Ahmet onu pamuklara sarar. Ben de hiç değilse bilirim ki gözüm arkada kalmaz. Bir evi var, bir yuvası var. Bana söz ver ne olursun. Macide ister. Niye istemesin? Eğer biz Macide'ye kucak açarsak, o da bize güven duyarsa her şey benim istediğim gibi olur. Tamam mı bir tane? Ben ölmeden önce bunu görmek istiyorum. Bana söz ver ne olursun.
Sen ölmeyeceksin. Ben seni buradan bir yere götüreceğim. Orada kontrollerin hepsi tekrar yapılacak ve biz bu konuşmaları daha sonra yapacağız. Lütfen.
Tamam ama bana söz ver önce. Lütfen. Lütfen Kazım bana söz ver. Kazım. Kazım.
Söz anne, söz. Söz.
Teşekkür ederim.
Hadi kalk gidiyoruz. Kalk lütfen.
Peki.
Lütfen. Lütfen.
Bak, lütfen güçlü olman lazım. En çok senin güçlü olman lazım. Lütfen rica ediyorum.